Uzman Coin'den herkese merhaba. Bugün 7 Mart Salı, kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Dijital varlık yatırım ürünlerinde geçtiğimiz haftanın rakamları bir kez daha çıkışlar olduğunu gösterdi. Avrupa'nın en büyük varlık yatırım firması CoinShares'in raporuna göre fonlar 4. haftada da üst üste çıkışlar gösterdi. En büyük kripto para Bitcoin fonlarından 20 milyon dolarlık çıkış olurken Ethereum'a ise 700 bin dolarlık giriş olması dikkat çekti. Ülke bazında çıkışlarda en büyük rakamsa 14 milyon dolarla Almanya'da görüldü. Sabit coin piyasasının toplam değeri 136.5 milyar dolara ulaşırken en büyük sabit coin olan USDT de 71 milyar dolarla 2021 yılının Kasım ayından bu yana en yüksek seviyesine ulaştı. USDT toplam sabit coin piyasasının %53'ünü oluştururken ikinci sıradaysa %32'lik oranla USDC geliyor. Öte yandan Paxos'un ihracını durdurduğu Binance sabit coin'i BUSD'nin piyasa değerinde son 30 günde %48'lik düşüş yaşandı. Borsalara giren toplam sabit coin miktarında da dün 2023 yılının rekoru geldi. Şubat ayında SEC'den 30 milyon dolarlık ceza alan ve staking hizmetlerini de sonlandırmak zorunda kalan ABD'li Kraken borsası kendi bankasını kuracağını açıkladı. Duyuru bir podcast yayınında borsanın hukuk müşaviri olan Marco Santori'den geldi. Santori, Kraken Bank'i kurma çalışmalarımız başladı, yakında her yerde göreceksiniz dedi. Kasım ayında FTX ile birlikte iflas eden Alameda şirketi dünyanın en büyük dijital yatırım firması olan Grayscale'e dava açtı. Alameda'nın iddiasına göre Grayscale şirketin Bitcoin ve Ethereum fonlarının yönetimi için fahiş ücretler aldı. Bu durumsa FTX borçlularının hisselerinin bugün yaklaşık 550 milyon dolar daha az değerde olmasına neden oldu. FTX CEO'su John Ray konuyla ilgili FTX müşterileri ve alacaklıları için geri kazanımları en üst düzeye çıkarmak istiyoruz dedi.